Evet arkadaşlar. Bugün ve yine ve yine ve yine Kerem'le Stumble Guys'tayız.
Evet.
Çarkımızı çevireceğiz. Kerem çevirecek.
Evet, ben çeviriyorum. Neden mi? Çünkü ben, bende hep güzel karakter geliyor. Siz biliyorsunuz ben video çekiyorum bu aralar. Evet. Bu arada kanal ee, Uçan Çocuğun kanalına da abone olup like atmayı unutmayın. Eee
Hay anasını satayım. Gene aynısı geldi.
<laughs>
Neyse arkadaşlar. Bir tane daha reklam izleyip biz çevireceğiz ama şimdilik videoyu durduralım.
Evet arkadaşlar, çarkı açtık. Bakalım ne gelecek. Kesin iki yüz yetenek. Ne oldu la? Biliyorduk. Biliyorduk. Herkes biliyordu.
Arkadaşlar bu zaten klasik. Bunun gelmesi normal.
Evet. Yahu kardeş.
Bir tane daha çevirmeyelim. Hemen başlayalım. Ben başlamak istiyorum da. Oğlum blok oyunu nerede ya? Blok oyunu gelmiyor kaç gündür. Ben bunu oynayacağım. Hadi bakalım arkadaşlar. Ağzımda lollipop var, haberiniz olsun. O yüzden böyle konuşuyorum.
Ya şu lollipop'u iki saat açamıyorum.
Hı.
Konuşsana oğlum, ne? Niye konuşmuyorsun?
Arkadaşlar biri daha eğlenirse bölüm bitecek. Ben şu an kazandım arkadaşlar. O çok güzel. Şimdi Kerem oynuyor. Ben kenardan vır vır edeceğim sadece. Başka bir şey yapmayacağım. Kerem mi kazanan kazanıyor. Yes.
<laughs>
O Kerem'e de zor geldi. Kerem'e şimdi elektrik falan çarpacak. Ama bu arada sadece bir kişi elendi.
Hı hı.
Arkadaşlar Kerem nane yemiş. What?
Evet.
Senin takım arkadaşın devam ediyor. Oha. Onu çok iyiymiş. Bana kafalara deyince ölüyorduk sanıyorum. Evet, elendi. İlk elenen de Kerem oldu.
Ya.
Maalesef kazanamadı. Şimdi arkadaşlar sıra bende.
Şimdi arkadaşlar da ben de.
Kerem oğlum hala mı açamadın ya?
Evet. Sen de bitireceksin.
Arkadaşlar ben Lollipop'u bitireceğim. Kerem hala Lollipop'u açamadı. yirmi dakikadır açmaya çalışıyor.
He.
Arkadaşlar Kerem'le daha fazla video istiyorsanız like atın.
Konuşsana kardeş. Hı?
Arkadaşlar sadece iki kişi kazanıyormuş. Ben zaten bunu kazanamam.
Ben kazanırdım.
Ya aynen bir git ya. Bir git ya.
Ben kazanırdım diyorsunuz.
Arkadaşlar kesin kazanamaz bu.
Aynen aynen.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Videonun yarısı bitti. Ne düşünüyorsun Kerem?
Yarısı değil. on beş dakika yapacağız ya.
Hayır on dakika.
Hayır. on beş dakika dedi abi.
Neyse arkadaşlar Kerem öyle diyor. Arkadaşlar Kerem'e bu geldi. Ne yapacağız?
Ben çünkü bunu seçtim. Ben çünkü bunu seçtim.
Arkadaşlar Kerem kesin eğlenecek. Bu arada Kerem takım arkadaşın olmasın sen daha iyi yersin ya.
İşte bu.
Arkadaşlar bir insan hiçbir şey yapmadan oyun kazanabilir mi?
Kazanır. Bunu da ben oynayayım ya.
Adam yerinden kıpırdamadı.
Ben bunu oynayayım. Sen de iki kere oyn.
Hayır.
Sen de iki kere oynarsın ya. Vallahi billahi. Ben finallerde çok iyi oynuyorum. Kazanabilirim ben bunda. Vallahi iki kere oynarsın.
Hadi bakalım. Kaybedeceğiz ama neyse.
Çok da güvenmiyorum bu takım arkadaşıma. Aa! Ya beni canlandır lütfen ya. Allah'ın kitabını seveyim. Bak ben zaten iyi oynuyorum.
Hmm. Arkadaşlar çok iyi oynuyormuş gerçekten. Tebrik ediyorum.
Oğlum adam ben değildim ki. Oynayan ben değildim.
Oğlum sen niye öldün başta? <laughs>
Sen kazan. Çok biliyor musun?
Arkadaşlar blokluyu gördüm, seçtim.
Vallahi mi?
Eh.
Bulamadın kesin.
Hayır buldum.
Nereden buldun oğlum?
Hmm.
Bir de final.
İki kişi mi?
Oho, vay vay vay. İnşallah kaybeder.
Kerem konuş.
Ne ne ne.
Arkadaşlar Kerem konuşsun. Benim ağzımda lollipop var ya.
Benim de var. Ben ne yapabilirim?
Sen yalıyorsun benim ağzımda.
Ben de aklımda. Kaybet.
Hayır hayır hayır.
Kaybedecek.
Hayır. Kaybetmedim. Arkadaşlar sesim böyle geliyor çünkü lollipop yiyorum. Arkadaşlar yani ikimiz de çok iyi gidiyoruz. Ekibimi tebrik ediyorum. Yani ben şuradaki de bir türlü geçiyor ya. Bir türlü başarıyor geçmeyi arkadaşlar.
Ben nane yedim. Hay hay hay. Eşek, eşek.
Ne?
Eşek.
O ne demek lan?
Allah, Allah.
Öleceksin.
Aa, kazandım, kazandım. Arkadaşlar kazandım. Oyunu kazandım. Yes. Arkadaşlar. Kerem, Kerem sen kazan dedi. Ben de, ben de kazandım Kerem. Yani Keremcim böyle konuşmayacaksın. Kazan dersen kazanırım.
He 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 he.
Al bakalım Cento. Arkadaşlar he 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 yapıyor da ben kazan kazandığımı falan mı görmedin Kerem?
Görmedim lan.
Yani git. Kamera kayıtları, kamera kayıtları. Arkadaşlar Kerem'e de ondan geldi.
Şaka, he şaka.
Arkadaşlar Kerem kaybedebilir mi yoksa kazanabilir mi?
Evet. Hmm, hmm, hmm. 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 Hmm.
Arkadaşlar Kerem'in kapıştığı kişinin süper güçleri var. Yani Kerem süper güçlere pek karşı koyamaz.
Koyarım. Ben bir ne koyarım?
Oha adam iki bloktan zıpladı. Kerem, Kerem hayır, hayır. Kerem. Arkadaşlar kazanan kazanıyor. Ben bunu sevdim bu arada. Az önce kazandım, bir daha kazanmak istiyorum. Diego Aspas gücü. Hadi bakalım, nane yedi. Nane yedi. Nane yedi. Arkadaşlar Kerem kazanamadı ama ben kazandım. Ben kazandığım için abone olun.
Kazanana kadar yapayım mı? Aldım.
Arkadaşlar şimdi Kerem konuşsun biraz ya. Oynaya bastım. Yine blok oynuyoruz. Bloktan sıkılabilirsiniz. Zaten videonun dört dakikası kalmış şuracıkta.
İzleyin.
İzleyin, dört dakika bekleyin kardeşim. Kerem sen konuşacaksın. Neyse arkadaşlar ben sizin için konuşurum. Arkadaşlar şu an son kullan... Kazandım. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar Kerem'in yapamadığını ben yaptım. İki el üst üste kazandım arkadaşlar.
Ya adam oğlum beş saniye oynadı o kadar ya.
Yani Kerem sen iki kez arda arda oynamışsın. Ben o hakkımı kullanıyorum. Joker'imi kullanıyorum. Arkadaşlar şimdi üçüncü kez acaba kazanabilecek miyim? Gene ben oynuyorum. Kerem orada iki kez oynamıştı. Ben de Joker hakkımı kullanarak iki kez, iki kez oynayacağım.
Eğer arkadaşlar kazanırsam üç kez kazanıp hat-trick yapmış olacağım. Evet. Arkadaşlar devam ediyoruz. Kerem birazcık da sen konuş ya.
Ya.
Arkadaşlar gene aynı tip. Aynı oyuncu değildir inşallah. beş dakika sürmez. beş dakika sürmesini istemiyorum. Çok kısa. Arkadaşlar az önce beş saniyede kazandım oyunu ya. Çok şanslıydım ama. Bak mesela bu da salak geçemiyor. Bak mesela geçemiyor. Geçmiyor.
Ya ben.
Aha gidiyor. Bay bay diyemedik. Bak mesela çok kolay. Biraz daha zorlaşacak işte. Arkadaşlar çok iyi geçiyorum ya. Aha kazanacaktım. Adam elenseydi kazanıyorduk ya. Çok az kalmıştı elenmesine, son anda kurtuldu. Adam orada bekliyor, şimdi yanacak herhalde. Aha. Görüşürüz. Oha.
Aha. Ağzı kokaya, götüm bok kokaya.
Aha. Hayır, adam hile yaptı. Ya, hayır uçtu arkadaşlar.
Hile yapmadım.
Görün.
<laughs>
Lütfen uçmadı mı? Yalan söyleme, adam uçtu. Bak şuna. Bu nasıl bir karakter?
Çok güzel bir karakter bence.
Uçuyor. Arkadaşlar ben bunu saymıyorum, adam uçtu.
Ama video bittir ki resmen.
Evet arkadaşlar. Ha, bu bir dakikada da paket açalım. Vallahi reklamı da göstereceğim arkadaşlar. Siz geçersiniz, ben uğraştırmam.
Ay efsane o.
Oo! Arkadaşlar hemen hemen sıradan çark çevirelim. Hemen gelin gelin gelin. Nerede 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 nerede? E nerede?
Ya bu ne?
Ya ne? Arkadaşlar sıradan çark yok. Aa burada burada burada.
Ha burada, burada. Ya!
Hay ben böyle işin. Aa, aa buna da yaptı.
<laughs>
Arkadaşlar maalesef şuradan İstanbul kutusu açalım bir tane bari. Evet. Açalım inşallah güzel. Oo.
Tamam, çok iyi, mükemmel.
Çark açalım. <laughs> Ben açayım, ben açayım, ben açayım.
Arkadaşlar reklamı izleyin.
Onu söyleyeyim, ben açayım.
Arkadaşlar on beş saniyelik reklam. Siz burayı geçersiniz muhtemelen. Kerem açacak.
Evet. Evet, ben açıyorum.
Evet arkadaşlar.
Evet, bakalım ne geliyor. Burada direkt kendisi açtı. Ha. Ben parmağımı bile götürmedim.
Hay ben böyle işe tokurayım ya.
Tokurayım.
Tokurayım. Evet tokurayım çünkü ikinci kez geldi. Arkadaşlar iki tane karakter geldi ama aynıları geldi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Like atıp abone olmayı unutmayın. on beş dakika yapacağız dedik. on altı dakika oldu zaten. Görüşürüz.